O da kıskanıyor iki saat kadar, bakmadın mı? Ay yani, evet, bir şey de yani. <gülüyor> <gülüyor> Antalya gecelerine çıkmak için hazırız. Berna'ya bakalım hazır mı? <laughs> Berna <yaşım> şunda hazır. <laughs> Barbara herhalde. Barbara. Manken alan. <laughs> İrem, tencere tava gösterileri var. <laughs> Evet şu an tencere tavalar çalıyor. <laughs> Tükenmişlik sendromuna giren ben. Tükenmişlik sendromuna giren ben. Buyur, Bu yüzden, yüzden tatiliz. tatiliyiz. <laughs> Günaydın. Plaja ineceğiz hazırlanıyoruz. Ben... <laughs> Herhalde Aa, odamızda içki şey. serviste. Efendim? Teşekkürler. Rica ederim. Tamam.